Anneciğim ne yapıyorsun? Yazı getirmişsin. Ne yapıyorsun? Ay ne güzel bebek arabası sürüyor bu kız. 2,5. 2,5. Evet merhaba. Bugün kavurma yapıyoruz. Mutfağa girdik. Sabahtan da temizlik yaptık. Temizliği bitirdik. Ne zamandır canım kavurma istiyordu dedim. Kavurma yapalım. Şöyle gömlek yağımı ayarladım. Et de şöyle çözülmeden de koyuyorum. Kettle gene başladı.
Şey.
Bu şimdi böyle eriyecek mi?
Suyunu salıyor, kendi suyunda pişiyor güzel. Sonra tuz ekliyoruz.
İyi de erimesi zor olmuyor mu? Ocak yavaş olunca tabii yavaş yavaş eritiyor. Alttakiler tutuşup şey yapmıyor mu?
Şöyle bir şey olmadı. Bak bu sordukların hepsi olacak, sorma.
Ya merak ediyorum canım, Allah Allah.
Bak dedim ki buzluyken oluyor dedim. Poşet kaldı, her şey açıldı. Poşet diğer açılmıyor.
Çünkü ben o buzlularla...
Koptu parmağım. Evet, kavurmamız oldu. Şöyle mis gibi. Önce gömlek yağı koydum. Bu gömlek yağı dediğim böbreğin üstündeki yağlarmış. Bir ustadan dinlemiştim. Kurbanda da özellikle o yağları ayırmıştım. Sonrasında normal eti koydum. Suyunu çekti. Biraz daha dana eti olduğu için kendimiz ekledik. Sonrasında biraz da sıvı yağ koyduk. Öyle kavurduk. En sonunda tuzunu attık sertleşmesin diye. Pamuk gibi olmuş. Ben çok beğendim. Annem de şöyle pilav yaptı. Şimdi akşam yemeği mi artık ne yemeği? Evet, şimdi servislerimizi hazırladık. Balkonda yiyeceğiz. Balkon şu an çok güzel. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Ondan sonra çaylarımızı da içtik. Hava şu an çok güzel. Böyle güneş de gitti. Dedik ki bir yürüyüş yapalım. Dün çıkamadık. Benim elimin ağrısı <laughs> devam ediyordu. Bugün de iyiyim. Dedim ki madem iyiyken çıkalım. Anne. Efendim anneciğim.
Anne.
Efendim anneciğim. Şimdi İlhan da dışarı çıkacağız diye heyecanlandı. Evet, biz şimdi yürüyüşe çıktık.
Bunu alalım, ayna yapalım, boyayalım.
Nasıl aynı yapacaksın anne onu?
Çöpten camı alıp ayna yapacağız. Çirkin ki o. Boyarmışız. Şimdi İlhan'ı babasına bıraktık. Dut ağacı, dut yedim.
Anne.
Yine bu taraftan. <laughs>
<laughs> Aa, bileğim.
Bu tarafa geç daha iyi. Koca makineye getirdim evden.
Şuradan gidelim mi?
Işık yok yani. Buradan oraya çıkacağız gene.
Olsun.
Ne?
Yola karar veremiyoruz. Bence buradan gidelim.
Ne her şey yolu.
Hı hı.
Abi sen bir kameraya açıp açıp susuyorsun. Konuşsana biraz. Ses çıkarma ama.
Sizden bana fırsat kalmıyor. Kalırsa konuşacağım.
Ne alakası var?
Aa, karıncalara bakın.
Aa, karıncalara bakın.
Hani?
Buradan geçin. Aa, nasıl geçeceğiz buradan yok yani.
Nasıl güzel gidiyorsunuz siz? Çalışkan arıncalar. Arıncalar. <laughs>
Yavrum boş samanı neyi götürüyorlar ki eve? Yuvadan çıkınca saman zaten her yer. Kesin de saman.
Kışın uyuyorlar ya.
Ama bunlar yemiyor. Ne çabuk sarardı iki günde.
Ne zaman be?
Geçen niye yeşillerde piştiler?
Güneş dün görmedin mi güneşi? 2 gündür hava o kadar sıcak ki anlatamam.
Hiç güzel yeşil olmadı böyle canlı.
Size hayalimdeki evi göstereyim. İnşallah, ama ben tabii böyle bozkırda istemiyorum. <laughs> Deniz kenarında istiyorum bu evi. Ne yapayım burada? Öyle evim olsa ne?
Eve onu biz de deniz kenarı sonradan gelsin.
Önce deniz kenarı gelsin de o sonradan gelsin. <laughs> Deniz kenarı daha önemli.
Şu evin önünde bir fotoğraf çek de şöyle. <laughs> Benimmiş gibi.
Ablamın evi diye. Evet bu. Bakar mısınız güzelliğine?
Nasıl sıkı
Bakar mısınız çöp kutularını nasıl yapmışlar? Gayet mantıklı. Çevre düzenlemesi çok güzel olmuş. Pis bir görüntüsü yok. Bütün yol boyunca bu şekilde yapmışlar konteynerleri. Bence çok güzel olmuş. Belediye çalışıyor. Ben dünden beri elim çok ağrıyordu. Video çekmeyi bırakın, kıpırdayamadım bile. Dün tam acile gidiyorduk. Hakan'la çıktık. Yağmur bastırdı. Göz göz görmüyordu. Ondan sonra annemler aradı, Nilhan'a arı soktu diye. Ağlamış, bizi istemiş. Geri dönmek zorunda kaldık. Doktora da gidemedim. Bugün de tam gene Hakan gelince doktora gideyim dedim ama <laughs> bu sefer de kolumun ağrısı geçti. Şimdi yürüdükçe hafif hafif var ama dünkü gibi değil. Niye ağrıdı bilmiyorum. Sinirim sıkıştı. Ondan sonra parmaklarım zedelendi. Sebebini bilmiyorum.
Şimdi yol boyu yürüyelim diyorlar ama yürüdükçe ağrıyor. Anlamıyorum işte, sebebini anlasam gene bir çözüm bulunabilir. Geçen gün geldiğimiz parkın oraya geldik şimdi. Yürüyoruz. Oh, insanlar hep sokakta. Bayağı kalabalıklaşıyor bu saatte. Çünkü sıcak falan bitiyor. Şimdi çeşmede ellerimi yıkayacağım bir. Ama insanlar geldi, vazgeçtim. Burada da asmalar var. Böyle bahçesine asma yapmış. Bizim oralarda hep asmalar var böyle. Burada da hanım elleri var böyle. Çok fazla kokusu yok ama. Normalde çok güzel kokar. Ben çok severim. Yürüyelim bakalım. Bakar mısınız cami bahçesindeki hanım elleri ve güller. Çok güzel. Keçi boynuzu. <laughs> Niye ceviz çiçek açmasını açar? Nasıl oluyor ya ceviz? Uzaydan çeker.
Evet arkadaşlar, ablam şuradaki <laughs> çeşmede elini yıkayacaktı. Tüm Aksaray şu an çeşme başında, ablam sırf elini yıkamasın dermiş gibi.
Arkadaşlar biz eve geldik. Biraz önce girdik. 5-10 dakika oluyor. Nilhan'ın karnı acıkmış. Ona yemek ısıttım. Onu yediriyordum. O da bıraktı gitti. Şimdi çay içeceğiz inşallah. Bugün sabah 9.30'da kalktık. Sonra kahvaltımızı yaptık. Sonrasında da evi temizledik. İşte nevresimler değişti, çamaşırlar yıkandı falan filan derken sonra yemek faslı. Yemeğimizi yedikten sonra bir çay içtik. Sonra dışarı çıktık yürüyüşe. Bayağı yürümüşüz. <clears throat> Sonra da yol kenarında böyle kara hindibalar böyle şey olur ya, üfleriz falan. Onlardan çıkmış, çok güzeldi. Biraz orada oyalandık. Sonra akşam ezanı okundu. Nilhan'la Hakan da biz dışarıdayken onlar da dışarıdaydı. Sonrasında sahaya geçtik. Zeynep'le biraz basket oynadık. Eve geldik. Şimdi de Çay demliyoruz yine. Akşam çayımızı içeceğiz. Bugün kendimi iyi hissediyorum. Yalnız kamerayı açarken şunu fark ettim. Gözüm çok kanlanmış. Yanıyordu, batıyordu. Şimdi kamerayı kapatınca ona bakacağım niye kanlanmış diye. Çimleri falan üzerinde gezdik ya, büyük ihtimal ondan diye düşünüyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.